Onur, neresi var şimdi?
Buyurun.
Yine İstanbul, Kağıthane'yi, Hakan Bayrakçı, Kağıthane anketi. Bakalım orada durum neymiş? AK Parti Mevlüt Öztekin 58.1, Cumhuriyet Halk Partisi Tonguç Çoban 25.2, DEM Parti, bak DEM aday çıkartmış burada Abdülkadir.
Evet, burada çıkarmış.
Evet.
5.8, İYİ Parti 5.2, Mustafa Kürşat Ceylan, Yeniden Refah Partisi 3.1, Burhan Asaf Şafak ve Zafer Partisi Kubilay Dağlar 1.2. Şey böyle dağılıyor. Kağıthane'nin önceki seçim sonuçları burada da
Başa baş.
Evet.
burada da mı baş?
Yok, 47,5'a 52,5.
Evet.
Burada bayağı bir fark var yani.
Ama şöyle yerel seçimde buna yakın bir şey var.
Erdoğan 52,5.
İsterseniz 2019 yerel seçim okuyayım. AK Parti yerel seçimlerinde 2019'da %54, İYİ Parti %31, HDP %5.
Ha, o zaman CHP ile İYİ Parti birlikte girmiş.
Evet.
Ha, 2019'da çok örtüşen bir sonuç bu yani.
%30. Evet. 54 AK Parti, 31 İYİ Parti.
Ay, o zaman yani
5
Artmış.
biraz arttırmış.
Cumhurbaşkanı seçiminde 5 puan fark var. Yani
Bu Kağıthane'de bir
Başa baş değil Hakan Bayrakçı.
hayır değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan 52,5, Kemal Bey 47,5.
Evet, evet.
5 puan. 5 puan.
Yani 1-2 puan yakınları da ele aldık da ilginç bir şey daha var. Şimdi ben Kağıthane'de yapılmış başka anketleri biraz soruşturdum. Böyle güvenilir arkadaşların yaptıklarını. En düşük bizde. Buradaki başkan, belediye başkanı Mevlüt Bey en düşük bizde. Genelde 59, 60, 61 civarı bulmuş. 3 tane daha anket şirketi. Bizde 58 çıktı. Yani 59 olursa da yanıldık olmaz, 57 olursa da yanıldık olmaz diye düşünüyorum. Zaten hata payı içinde olur. Dolayısıyla tabii biz de sınav veriyoruz bu seçimde. Burada yayınladığımız her şey, siz de eksik olmayın güvendiğiniz için zaten. Daima Ahmet Hakan Bey kefil oldu bana da sonara da, bu da ağır bir yük getiriyor. İnşallah 1 Nisan gecesi doğru çıkacak hepsi.
Hakan Bayrakçı, Mevlüt Öztekin ben tanımıyorum. İlk defa ismini duyuyorum. Yeni aday galiba değil mi? Yani eski başkan mıydı Mevlüt Bey?
Yok, yok. Orada başkan ve Sivaslıdır. Ben de uzaktan takip ettiğim bir başkanlardan biri. Böyle 20-30 başkanı takip ediyoruz tabii biz de.
Sivaslı olunca bizden sorulur.
Mevcut başkan yani şu anda.
Evet.
Ha tamam.
Zaten Abdülkadir için söyledim Sivaslı diye. Sivaslı diye duyunca o bir ayrıca bir keyif alıyor.
Hemen zaten Sivas geçince Abdulkadir Selvi hareketlendi.
Evet. Böyle bir başarısı var. O da bence burası da yani tamamen. Yalnız Kağıthane'ye ilgili şunu söyleyebilirim. Ben düşündüm biraz da arkadaşları araştırın kardeşim dedim. Yani nasıl 57-58 başka şirketlerde de 60 alıyor filan. Cevap şu, biraz kendim de gözledim.
içinde sanki büyük şehrin yaptığı gibi böyle caddeleri tanzim etmiş, parkları ve caddeleri farklı bir statüye sokmuş, farklı bir kentsel sokak, cadde ve küçük meydanlar oluşturma değişik bir şey yapmış Kağıthane'de. Muhtemelen o da çok beğeniliyor olabilir.
Evet, yani başka türlü izah edilemez zaten. Yani bu kadar siyasi kutuplaşmanın olduğu bir memlekette, İstanbul'un göbeğinde bir ilçede böyle bir fark başka türlü atılamaz yani. Böyle bir farklı sonuç alınamayız.
Açıklanamaz, evet.
İki katından fazla.
Bir de Kağıthane'den geçiyor musunuz arada? Ben mesela yani Kağıthane'de Hakan Bayrakçı'nın anlattığı türde bir şeyi gözlemliyorum.
Evet. Geç. Bugün de geçtik ya. Gözlemliyoruz.
Bir düzen, tertip, bir...
Evet. Kesinlikle. Ya hatta şöyle bir konuşma geçti. Bir iki gün önce geçiyorduk. Ya aslında kağıttan bir şoför arkadaş da işte böyle bir kanal. Ya dedi bu eskisini biliyor mu? Ya burası dedi hani pislik yeriydi böyle. Geçmişini hatırlıyor 30 yıl öncesi. Yani kimse buraya gelmezdi. Gelenler de iyi insanlar değildi.
Doğru, doğru.
Ama şimdi bütün herkes hani buraya bir gelme şeyi gösteriyor.
Bir de ulaşım açısından da çok önemli bir merkez haline geldi metronun.
Evet, ulaşımı söyledi. Ulaşım merkezi, evet. Yani valla incelemek lazım. Çünkü böyle başarılı projeleri de gerçekten incelemek lazım. Tebrik ediyoruz.
Yani Mevlüt Bey'in başarılı projelerine bakılması lazım. Yani ben çok bilgi sahibi değilim.
Ya hani özür diliyorum, hiç adam olmaz denen yeri <laughs> adam etmişler. Öyle hani şeyimi mazur görsünler.
Bir de bir süreç o tabii.
Zor bir yer yani.
Yani Kağıthane epey bir süredir üzerinde çalışılıyor. Mevlüt Bey kaç dönemdir ya Sivaslı konuşmuyor.
Evet.
Tanımıyor musun abi Mevlüt Bey'i?
Şöyle genç siyasetten gelme, şahsen tanışıklığım yoktur.
Tanıyor musun, tanımıyor musun? Bir dakika. Bak olmadı işte bu.
Takip ettiğim isimlerden birisi.
Tabii. Sivaslı ve tanımıyor. Yozgatlı olacaktı Mevlüt. <laughs> Şimdi ben nasıl tanıyordum?
Ben uzaktan takip ederim ama ilçe başkanlığı yaptı. Üniversitede de yine gençlik liderliği yapmış bir isim. Siyasette genç yaşından beri ilgili. Şöyle yerel yönetimlerde Ahmet Bey bir hizmet yaptığınızda o size 10 olarak karşı geliyor. Şu açıdan insanlar onu hissediyor hayatlarında çünkü.
Evet.
O açıdan görünüyor.
Görünüyor yani.
Yani oraya bir düzen tertip getirdiğinizde, ayrıca oraya bir düzen tertip getirip huzura kavuşunca oradaki insanların ekonomik değerleri de artıyor.
Yaşıyorsun onu.
Binaların değeri artıyor, dairelerin değeri artıyor.
Katma değeri artıyor.
Katma değeri yükseliyor. O açıdan önemli. Yani yerel yönetimlerde yaptığınız bir hizmet size mutlaka geri dönüşüm birkaç kat oluyor.
Ben bu Tonguç Bey'i de tanıyor gibiyim ama CHP adayı Tonguç Bey.
CHP adayı. CHP adayı demek ki İyi Parti'nin adayı geçen sefer İyi Parti %31 almış.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Şu anda İyi Parti ile CHP'nin oylarını toplayınca yine aynı yere denk geliyor ama demek ki ağırlık CHP'denmiş.
Aynı sonuç çıkıyor. Yani demek senin okuduğundan anladığım kadarıyla CHP geçen seçim Kağıthane'den aday çıkartmamış, İYİ
Evet.
İYİ Parti destekliyor.
Parti'yi desteklemiş.
Desteklemiş.
İYİ Parti, CHP ortak oyları 31 mi dedin?
31.
31. Zaten aynı.
Aşağı yukarı aynı, evet.
Yani burada da aynısı çıkıyor. Pardon, birisi
Özür diliyorum. Bir şey sormak istiyorum. Yani hani sosyolojik olarak da bakmak gerekiyor biraz. Yani bir önce özellikle Beyoğlu'nda bir şeye takıldım da. Şimdi Beyoğlu İstanbul'un en seküler yerlerinden biri değil mi Hakan abi?
değil.
Değil mi?
Eğlence
Beyoğlu, Taksim.
Ona ben cevap vereyim.
yerleri var.
Yani ona sen cevap ver.
<laughs>
Her kitlenin olduğu bir yer Beyoğlu.
Siz Beyoğlu deyince İstiklal Caddesi'ni, Cihangir'i filan aklınıza getiriyorsunuz.
Evet. Evet, Taksim. Evet.
Oralar değil, esas Ok Meydanı, kenar mahalleler, arka sokaklar. Beyoğlu'ndaki esas oy deposu orası.
Evet.
Şaşırmayın yani.
Evet.
İstiklal Caddesi'nde gezen adam Beyoğlu seçiminde oy vermiyor ki. Transit o.
Anladım.
Geziyor oralarda.
Ama şöyle güzelliği var. İşte Müslümanlar, gayrimüslim vatandaşlarımız hepsi gayet huzur
Evet, herkes var. Herkes var.
Ya şunun için
içerisinde yaşıyor Beyoğlu. O güzelliği
Ya o ayrı bir hikaye.
ben şunu sormak istediğim şey şu aslında.
Onun sorduğu şey o.
Hani baktığımızda AK Parti adayının büyük bir farkla önde olduğunu görüyoruz. Hani hep şu anlayış vardı ya, böyle işte AK Parti hayat tarzına müdahale eder vesaire.
Yok.
Aslında bunun artık yıkılmış olduğunu bir anlamda da göstermiyor mu diye.
Hayır. Beyoğlu onu göstermez.
Göstermez mi?
Yani Beyoğlu'nda yaşam tarzı açısından sıkı sıkıya ona bağlı olan AK Parti adayı hangi hizmeti yaparsa yapsın asla ona oy vermeyecek olan bir kitle var.
Evet.
Var.
Yani o bir kitle var. Orası duruyor ama onların sayısal yeterliliği yok.
Az, anladım.
Buna bakmayan kitlenin daha çok nüfusu daha fazla. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Yani acaba onlarda bir bakış açısı değişikliği mi oldu diye ben.
Yok.
Ya o tür bunu da böyle çok kas katı bir genelleme içine sokmamak lazım. O insanlar içinde de farklı bakışlar vardır, geçişkenlikler vardır da
Tabii.
Sevgili Ahmet Hakan, şöyle bir enteresan durum var da özellikle İzmir Belediye Başkan Adayı Sayın Hamza Bey gerçekten bu anlamda önemli bir düşünsel değişikliği de yapıyor.
genel olarak söylüyorum.
Acaba hani İstanbul'da da bunu nerede görebiliriz diye ben merak ettim.
Kampanya, işte onu göreceğimiz yer şurası olabilir. Şişli'de, ne bileyim Beşiktaş'ta, Kadıköy'de, Bakırköy'de,
Evet.
Evet, evet, evet.
oralardaki AK Parti adayları ya da İyi Parti adayı ya da ne bileyim Zafer Partisi adayı, Yeniden Refah adayı, Cumhuriyet Halk Partisi ile
Bir rekabet edebilirse
rekabeti yapabiliyorsa o zaman orada o değişikliği görebiliriz.
o zaman düşünmek lazım.
Ya da tersinden düşünelim, yani Bağcılar'da da Esenler'de de AK Parti domine ediyor seçimi.
Anladım.
Yani orada da eğer bu yerel hizmetler falan ön plana çıkacaksa, hani bir CHP adayı oradan bir oy alabilecekse, hani o farklı, orada farklılık oluşabilir ancak.
Evet. O zaman evet.
Beyoğlu onun için örnek bir yer değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederim.
Pardon, bir şey ilave edebilir miyim Hakan Bey?
Tabii.
Şimdi ona tipik örnek Kadıköy diyelim. Çünkü Kadıköy Mayıs ayındaki seçimde, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kadıköy'de aldığı oy oranı ne biliyor musunuz? %81. Yani 19 Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Kılıçdaroğlu da 81 aldı orada. Dolayısıyla Kadıköy, Şişli, Bakırköy daha bu tür ilçeler ya da AK Parti içinde Esenler diyebiliriz gibi ilçeler.
Vallahi.
Bunlar daha o tariflere uyan ilçeler.
Abi 82,5 almış ya <laughs> Kadıköy'ü.
82,5 aldı ama belediye başkanının aday göstermedi CHP tekrar.
Kemal Bey.
<laughs> Şerdil Dara o da başına aday göstermedi, evet.
Ha Şerdil Bey'di değil mi? Doğru.
Ya orada onu neden göstermiyor? O belediye başkanına bağlamıyor oyu.
O Kılıçdaroğlu'nu desteklediği için.
Tabii tabii.
Evet, evet, tabii ki.
Tabii yani benim partim diyor orada zaten.
Tabii aynı durum bizim işte Çankaya'da yani.
Tabii
Kılıçdaroğlu'nu
Aynı da
Çankaya'da da.
desteklediği için.
75 almıştı. Aday göstermedi.
Bu tür ilçeler daha zordur. Herkesin, yani her kesimden insanın yaşadığı ve oyların da o sebeple başa baş olduğu ilçeler oluyor. Genelde o ilçeleri ben anketlerini getirdim.
Doğru.
Şimdi ya bir de şöyle bir şey var. Kadıköy'de adamın oyu zaten %80'i aştıysa eğer, aşıyorsa oradaki belediye başkanı hangi hizmeti yaparsa yapsın vazgeçilmez olamıyor. Çankaya'da da öyle.
Tabii tabii.
Hani yani çok güzel hizmet yapmış ama vazgeçilmez olamadı işte yani.
Ama o iyi bir şey değil ki Ahmet Bey.
Değil.
Yani kupon belediye anlayışı kadar yanlış bir şey
Değil. Hiç değil.
Ben bunu güzel bir şey diye söylemiyorum yani.
yok ya.
Bu çok kötü bir şey.
Ben de bir ara yoksa yanlış bir şey mi savunuyorsunuz dedim.
Hayır hayır, çok kötü bir şey bu.
Aynı zamanda tersi de öyle.
Bu doğru bir şey değil.
Ahmet Bey mesela
Yani o neydi adı Kadıköy'deki
Şerdil Odabaşı.
Şerdil Dara Odabaşı.
Şerdil Bey, Şerdil Başkan hani güzel hizmet ettiyse ver adama ya. Yani belki o %81'de onun da payı var yani.
Tabii. Mutlaka, mutlaka payı vardır. Yoksa en azından düşük olur.
Ama tersi de kötü ya. Mesela şey vardı. Alper Taşdelen'den önce Muzaffer yok. Bülent Tanık, ondan önce Muzaffer Er Yılmaz. Bülent Tanık da iyi değildi de Muzaffer Er Yılmaz en kötü dönemdi. Ahmet Bey köstebek yuvasıydı Çankaya. Ya lastik kesilir mi ya? Arabanın lastiği kesiliyor ya. Böyle bir Çankaya gibi bir yerde. Çöpler böyle ya inanamazsın.
Dur neyse belki bu yeni gelen yeni aday belki iyi çıkacak.
Ya o kadar kötüydü.
Yeni aday belki iyi çıkacak. Dur ya.
Buna rağmen
Yani Alper Bey'in o şeyini yakalarsa bile yeter. Üstüne bir şey koymazsa razıyım.
Bozmasın diyor.
Vallahi razıyım.
Ya bu fanatik Alperci ya. İnanamıyorum ya bu adam.
Yo, gerçekten adam düzgün çalıştı ya. Aa, şahidim var.
ama ceza.
Sayın Selvi
Hakan
Ama Sayın Mevlüt
kadar Çankaralı
Bayrakçı.
Öztekin'i gerçekten halk da çok
olmasa da.
Ben de Çankaya.
seviyor. Yani orada da Kağıthane'de de inanılmaz bir popülaritesi var ya.
Kimin?
Sayın Mevlüt Öztekin'in.
Mevlüt Bey.
Tanıyor musun abi sen?
Hayır hayır. Kağıthane'de arkadaşlarım var.
He, anladım.
Yani sık sık geçiyorum.
Tamam.
En sık geçtiğim yerlerden birisi.
Beğeniyorlar yani.
Benim de yolum üzeri yani işim icabı. Kağıthane'de arkadaşlarımız var. Hatta
Ali Rıza Bey, siz tanıyor musunuz Mevlüt Bey?
Hayır, tanımıyorum. Tanımıyorum.
Duymuş muydunuz?
ama çok bir sempatisi var yani.
Efendim?
Duymuş muydunuz adını?
Hayır, duymadım ama Kağıthane biliyorum yani.
Çok reklamize etmiyor kendisini demek.
Evet.
Evet ama mesela orada mesela bir restoranta girdik bir yemek yemek için Ramazan öncesi. Yani gerçekten insanlar tanıyorlar, biliyorlar yani.